Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'ne Uluslararası Islah ve Ceza İnfaz Kurumları Derneği tarafından yeniden suç işlemenin önlenmesine yönelik tasarlanan ACEP projesi dolayısıyla Mükemmelliyet Ödülü verildi. Yeniden suç işlemenin önlenmesine yönelik düzenlenen ACEP projesi Mükemmelliyet Ödülünü almaya layık görüldü. Uluslararası Islah ve Ceza İnfaz Kurumları Derneği tarafından bir ödül programı düzenlendi. Düzenlenen ödül töreninde geliştirilen ACEP projesi dolayısıyla Mükemmelliyet Ödülü Elazığlı Enis Yavuz Yıldırım'ın Genel Müdürlüğünü yönettiği Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'ne layık görüldü. Gerçekleştirilen ödül töreninde açıklamalarda bulunan Enis Yavuz Yıldırım, ACEP projesi Sayın Bakanımızın talimatları ve gösterdiği hedef ilkeler çerçevesinde Türk Ceza İnfaz Sistemi içerisinde uygulanıyor. Sistemi zaman içerisinde daha da geliştirerek hükümlü ve tutukluların en iyi şekilde faydalanmasını sağlayacağız ifadelerini kullandı.